Arkadaşlar bugün bu kanalın sırrını bunu çözmeye çalışacağız. Bunun hakkında bir sürü düşünceler var. Onlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle kanalda ne derlerse hepsi o gün, yani o ay, o yıl oluyor. Mesela size bir örnek göstereceğim. Bu kanalda aynısı ve mesela bir örnek göstereyim. Kobe mesela e, biliyorsunuzdur, basketbolda çok çok ünlü olan ve çok da başarılı, başarılı olan bir ünlü. Ama e, bu kanal bir gün vermişti, bir ay vermişti iki bin yirmi olarak. iki bin yirmi görüşü zaten kanalın adı, Türkçesi. Ve o günde, yani o tarihte tam tamına, yani tam o tarihte diyeyim, Kobe öldü. Evet, Kobe Bryant öldü. Mesela o da videolarını silmiş. O tür videolarını. Bakın. Ve bunları üç yıl önceden tahmin edebiliyor. Ki hakkındasında falan da böyle değişik şeyler yazıyor arkadaşlar. Bir güç gibi, nasıl diyeyim, o tür şeyler yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi elli videosu falan vardı ama çoğunu silmiş ve bazıları duruyor. İki hafta önce attığı videoda da time diyor. Yani zaman. Gerçekten korkutucu bir şey ki bunun hakkında düşünenler çok fazla. Ben size örnekler göstereceğim. Mesela birisi demiş ki işte bence gün belirleyip kendileri öldürüyorlar. Veya başka örnekler de var arkadaşlar. Kanalı ben açıklamaya koyarım linkine. Nasıl üç yıl önceden tahmin edebildiği hala yani bulunamadı arkadaşlar. Bakın şurada böyle küçük bir şey var. Hemen ben sizlere yuvarlak için alacağım. Gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar hasta oldukları için öldüler anlamına geliyormuş. Böyle yeşil olanlar. Bu gözlerde bilmiyorum yani ölme zamanları geldi tarzında bir şey mi? Öyle bir şey. Gözü kapanıyor ve açıldığı zaman arkadaşlar e, ay yazıyor. Sonra tekrar kapanıp açılıyor. O zaman gün yazıyor. Yani tarihi hmm, kaçında mesela ocağın, o şekilde. Ve tekrardan son kez açtığı zaman da yıl yazıyor. Bu hala çözülemedi, çözülemedi yani. Çözümü bulunamıyor. Eğer istiyorsanız ben bununla ilgili bayağı araştırıp video çekebilirim. Hoşça kalın.